Saçlarından bir tel aldım. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı? Bu gönlümü sana verdim. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı? Gözün uzak dilden ırak. Ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı yar yar? Haberin var mı? Ağlatan gözleri gördüm. O da sende mi? Yar yar. O da sende mi? Ağlatan gözleri gördüm. O da bende mi? Yar yar. O da bende mi? Gözün uzak dilden ırak. Ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı? Yar yar, o haberin var mı? Yar yar, haberin var mı?